Çobanoğlu Otomotiv'den hepinize merhabalar. Bugün SUV'la geldim. Uzun zamandır SUV getirmiyorduk. Evet, ufak çaplı yine bir tanıtım. Geçelim aracı inceleyelim. Evet, aracımız 2018 Tucson 1.6 Turbo GDI. Bunun altını çiziyorum. Turbo GDI neden altını çiziyorum? Düz motorlar var, onlarla kıyaslanıyor. Bir yandan göstereyim, bir yandan çekeyim. Aracımız elit paket. Anahtarsız giriş. Cam tavan, katlanır aynası, ESP'si. Yani hepsi var arabada. Şöyle cam tavanını da göstereyim. Diğer döşemesi. 4 koltuk ısıtma var arkadaşlar bu araçta. Ön koltuklar, arka koltuklar. Kilometresi 148 binde. Yokuş kalkış, yokuş iniş. İşte elmas kesim jant. Buraya da gösterelim. Evet, burada da var koltuk ısıtmamız, görüyorsunuz. Cam tavan. Bagaj bu